Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü deneyimizin adı gökkuşağı deneyi. Malzemelerimizden bahsedelim. Gıda boyası, kaşık, şırınga, pet şişe, su, pet bardak ve şeker. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Bardaklarımızı şöyle şu şekilde açıyoruz. Ve içerisine su koyuyoruz. Yarım bardak yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamam, bu şekilde. Bu şekilde 4 bardağımızın içine ayrı ayrı gıda boyalarımızdan koyacağız. Evet arkadaşlar, yeşil gıda boyamızdan bir miktar koyuyoruz. Ve kırmızı gıda boyamızdan da bir miktar koyuyoruz arkadaşlar. Çok koymamıza gerek yok. Eğer çok olursa birazcık açabiliriz rengini. Daha sonra turuncu rengimizden de birazcık ekliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Tamamdır. Bu da bu şekilde. Son olarak sarı rengimizden ekleyeceğiz biraz daha içerisine. Tamamdır. Sarı rengimiz de oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, renkleri şu şekilde oldu. Bu yeşil rengimiz, bu kırmızı rengimiz, bu turuncu, bu da sarı. Ama yeşille kırmızının birazcık rengini açmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, son durum böyle. Şimdi şekerlerimizi ekleyeceğiz. Arkadaşlar, buradaki konumuz yoğunluk olduğu için mesela buna hiç eklemeyeceğiz şeker ama buna bir tane ekleyeceğiz. Buna bir tane ekledikten sonra buna iki tane ekleyeceğiz. Buna iki tane ekledikten sonra da buna üç tane şeker ekleyeceğiz. Ve iyice çözünene kadar karıştıracağız arkadaşlar. Küp şekerleri biraz çözünmesi zor, o yüzden birazcık kırarak karıştırıyorum. Çözünsün, geliyorum. Evet arkadaşlar, şekerlerimizi karıştırdık. Şimdi yoğunluk sırasına, yani şeker koyduğumuz sıraya göre bardağımıza boşaltıyoruz.
Yavaş yavaş boşaltıyoruz bu şekilde. Renklerimizi karıştırmadan. Yoğunluk sıralamasına göre. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Bakın en altta sarı, sonra birazcık koyulaşıyor ve yeşile dönüşüyor. Son hali de bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Yeşil en üstte, sarı en altta, bir üstte turuncu, bir üstte kırmızı ve en sonda yeşil. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle.